Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir makyaj oyunu oynayacağız. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Ben sadece e, oyun videoları değil, daha farklı videolar da çekeceğim sizlerle. Benden sadece oyun videoları beklemeyin yani. Evet, isterseniz başlayalım. Evet. Arkadaşlar ben e, beyaz tenli değilim. O kadar çok kara da değilim. Buğday tenliyim. E, ten rengimi seviyorum. Ama makyaj yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Eğer ben e, arkadaşlar bu Cadılar Bayramı'na özel bir e, oyun. Ama ben e, Cadılar Bayramı'na hazırlanmış bir kız yapmayacağım. Bunu merak ediyorsanız bu şöyle yüze sürülen, Cadılar Bayramı'nda sürülüyor ya hani, şöyle bakın. Yani çok saçma benim için, yani çok gereksizce. O yüzden sürmeyeceğim. Ben e, normal bir kız yapacağım. Evet, şöyle şu saçın arasında hani kaynak gibi bir şey yaptırıyorlar ya, ondan. Şu, ben şu saçı deneyeceğim. Bu oyunu sizlerle beraber ilk defa oynuyorum. Ee, arkadaşlar eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar ben göz renginde en çok maviyi severim. Ee, şöyle bir mavi. Evet. Saçlarına uyumlu olsun. Kahverengi olsun. Kaşları bence çok kötü ya şu anda. Yaşlanmış nenelerinki gibi yani. Her neyse. Evet, benim istediğim kaş tamamen bu. Evet, bence süper. Evet, gelelim Eyeliner'a. Arkadaşlar ben eyeliner sürmeyi çok seviyorum. Ama fazla makyaj yapmam. Çünkü e, aslında yapıyorum. E, ben keman çalıyorum. Keman çaldığım için konserlere çıkıyorum. Ve e, arada bir yapıyorum yani konserlere çıktığım için. Evet, güzel oldu bu. Göz farı sürmeyeceğim. Kiprik de sür, kipriklerimi de yapmayacağım. Allık süreceğim tabii ki. Arkadaşlar ben sadelikten yanayım. Elbisede falan her zaman sade giyilir. Sade makyaj. <coughs> Çok hastayım bu aralar. Sadelikten yanayım. Ee, bu aralar hep sade giyiniyorum yani. Şöyle güzel oldu. O ne arkadaşlar? Hemen size göstereyim. Şöyle.
Ve bakın yüze sürülüyor. Ben pek fazla sevmiyorum çünkü çok saçma bence. Normal hazırlanmış bir kadın için. Küpe takacağım. Ben küpelerde hayvanlı küpeleri çok severim. Evet arkadaşlar, ee, ha-, hazırlanmış bir kız görüyorsunuz karşınızda. Bunu ben hazırladım. Ben genelde sürekli böyle, e, sadelikten yanayım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Benden başka böyle daha farklı, e, videolar istiyorsanız lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyor ve bu kanalın hepinizi çok seviyor ve kekelediysem lütfen özür dilerim. Çünkü, e, ben arada bir böyle ilk, ilk anlarımda çok böyle şey yaparım. E, kekelerim yani anlayacağınız. Evet arkadaşlar, bunu şimdi fotoğrafını çekeceğim ve, e, şey bunu kendi galerime eklemek istiyorum. Evet arkadaşlar, galerime eklendi. Bu oyunun adı, hemen şöyle bir bakalım. Oyunun başına gidip. Bir dakika. Arkadaşlar bu Libby Gum, Gum, Gum'ın oyunu. Ee, hemen şöyle bir bakayım oyunun adına. Neymiş? Halloween Make Up Me. Evet arkadaşlar, böyle bir adı var. Yüklerseniz güzel bir oyun yani. Ben sevdim. Sizler de se- seveceksiniz inanıyorum. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyor ve, e, sizlerle başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.